Gelê me Nisêbîn, bi rûmet û dayikên bi rûmet, xortên ciwan û tekoşîna gelê Kurd em ji niha jî.
Ev bûye adet nava me de gelê me ku em vê xebatê dikin, em gavê dertêne qarşî gel, ev ne kêmaya me ye. Ev kêmayî rûreşî navê dewletê ye. Ji vê bonê sav gavê ku em dibêjin em bi Tirkî em ê biaxivin, em ê süreca kongre xwe bi Tirkî bibin, em pê gerçekten li qarşî we sav dikevine şermiyê, ez dixwazim ku me biborînin, bila ku em dîvanê de ne û süreca kongrê em bi Tirkî me meşînin, em lêborîna xwe ji we dixwazin. Sayın delegeler, değerli katılımcılar, çok değerli halkımız. Emek, demokrasi, eşitlik, özgürlük mücadelemizin en ağır koşullarda verildiği bir sırada kongremizi gerçekleştirirken verdiğiniz destek ve katılımdan dolayı teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Kongremize hoş geldiniz diyor. Damarlarına kan verdiği önemli bir yerdir. Bu nedenle birlik ve beraberlik içinde birbirimize destek olmamız büyük önem arz etmektedir. Nusaybin halkının bu iradeyi göstereceğine yürekten inanıyoruz. Tecridin, siyasi ve askeri operasyonların, yeni bir konsepte giren imha ve inkar politikalarının tahammül sınırlarını aştığı, bu süreçte serhildan ruhuyla direnç gösterme zamanıdır. Genel merkezimiz bu duyguları siz değerli halkımızla paylaşmaktadır. Ve bu sürecin serhildan ruhuyla devamında yüreğiyle, her şeyiyle sizin yanınızda ve arkanızdadır. Bu düşüncelerle Tekrar saygılar sunuyor kongremizin halkımıza, özellikle Nusaybin halkımıza ve tüm halkımıza hayırlı olmasını diliyor. Teşekkür ediyorum. Nusaybin ilçemizin belediye başkanı, belediye meclis ve genel meclis üyeleri, Akarsu, Duluca, Girmeli belediye başkanları ve yönetim örgütleri aramızda.